Bütün dünyada olan afetler olsun, savaşlar olsun. Mesela birçok ülkeye çekirge sürüsü istila etti. Yarasa sürüsü. Bu olaylara bakış açımızın ne olması gerekir efendim? Allah'ın buradaki muradı nedir? Biraz anlatır mısınız? Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar dilerim efendim.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Ya bir uyarı ikazdır, ya bir müjdedir. Müjde olmadığına göre uyarı ve ikazdır. Allah Firavun'a uyanlara da çekirge göndermişti, kurbağa göndermişti. Firavunlar bitmemiş. Nefsi Firavun olanlar bulundukları yerde güçleri neye yetiyorsa Firavun gibi nefse sahip olanlar Firavunluklarını yapmaya devam ediyorlar. Bu durumda her bir kula düşen Allah'a davet etmektir. Başka bir şey değil. Rabbim Allah'tır demektir. Ne buyurmuştu ayet-i kerimede? Öyle bir azaptan sakının ki o geldiğinde sadece zulmedenleri kapsamaz. Hepinizi içine alır. Neden? Allah'a davet etmeyince, emri bil maruf nehy-i anil münker yapmayınca, hakkı, sabrı, rahmeti tavsiye etmeyince, birliği, beraberliği, kardeşliği, evet, tavsiye etmeyince, bir olup beraber olmayınca, kardeş olmayınca musibet kaçınılmaz. Azap kaçınılmaz. O da azap, diğer musibetler de azap. Hastalık da azap, koronavirüs de azap. Bununla beraber depremler ayrı bir azap. Her birinin yeri farklı, ayrıdır. Alınması gereken bir tedbir varsa evet, alacaksın. Zahiri tedbir yetmiyor, yetmez. Manevi tedbir alman lazım. Allah'ın rahmeti tecelli etsin, zulüm kalksın. Allah'ın rahmeti tecelli etsin, Şafi ismi tecelli etsin, şifa versin. Rahmeti tecelli etsin, rahmetin içinde olalım. Kerim ismi tecelli etsin, ikram etsin. İkram ettiğini de çekirgeler de almasın.
Hiç kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Herkes Allah'ın kuludur. Herkes Allah'a kul olmakla yükümlüdür. Eğer birileri Allah'ın kullarına sahip çıkıyorsa, Allah'ın mülküne sahip çıkıyorsa, kulluğunu unutmuşsa, benim diyorsa, bizim diyorsa, diğer Allah'ın kullarını, yeryüzündeki misafirlerini ezmeye çalışıyorsa, aç bırakıyorsa, öldürmeye çalışıyorsa, o kendini kaybetmiş. O Rabbini kaybetmiş. O insanlığını kaybetmiş. Dolayısıyla Allah'ın rahmetini kaybetmiş. Gazabın içine boğulmuştur. İnşallah Rabbim Allah'tır deyip Rabbinin huzurunda olduğunu unutmayanlardan oluruz. Rabbimizin bizden ne istediğini anlayanlardan oluruz. Onun emrettiği, sevdiği gibi olmaya çalışırken Resulüne tabi olanlardan olup rahmet oluruz. Onun alemlere rahmet oluşu gibi biz de bulunduğumuz yere rahmet oluruz. Kendimize rahmet oluruz inşallah. Evet.